Herkese selam aylarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Çünkü ben de iyiyim. Bugün ne yapıyoruz? Ev vlog. Ev vlog çekiyorum. Evet. Şimdi ilk girişten başlayalım. Giriş boş. Yani burası boş. Burayı çok bir şeyle doldurmayacağım. Yani doldurmak istemiyorum. Belki böyle eğer birilerinden çiçek gelirse buraya koyarım. Hediye gelirse buraya koyarım. Burayı doldururum. Girelim. Burası giriş. Bu ne be? Ana benim böyle bir kıyafetim mi varmış? <laughs> Burası giriş. Buraya misafir geldiğinde eğer hava soğuksa montlarını, ayakkabılarını falan filan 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 bırakıyorlar. Evet, şimdi buraya geldik. Ama gelmeden önce şu çantadan var, çok merak ediyorum. O yüzden bakacağım. Bakalım. Kart. Boş mu cidden? Sadece bir tane kart mı var? Sinir. Sinir. Burada Mistik var. Merhaba Mistik. Mistik merhaba. Konuşmasını bekliyorum işte. Burada bir halı var. Halı kahverengi beyaz. Bu neden söylediğimi sormayın. Burada tek başıma yemek yiyorum. Ana en son bize gelmişler. Ay. <laughs> En son bize gelmişti Miralar. Burada onlar kalmış. Hav hav hav. Hop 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 hop. Hav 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 hav. Sırf video çekiyorum diye öyle yapıyor. Burada iki tane minder var. Bu aslında burada. En son kitap okumuştum. <laughs> Çiçeklerle ilgili kitap. Merhaba oraya. Evet, biraz mutlu. Bu şapkanın burada ne işi var? Burada neyse böyle işte. En son yavaşlatmadan bütün halini çekiyorum. Burada diş macunum. Dur. Kamerayı ben şöyle göstererek yapacağım çünkü göstereceğim. Bak arkadaşlar, sizin için evimi dağıtıyorum. Görüyor musunuz? Yani sizin için evimi dağıtıyorum. Burada bir diş macunu var. Koyalım. <laughs> Burada da bir diş fırçası var. Bununla dişimi fırçalıyorum. Başka ne yapabilirim ki zaten?
Burada havlu var. Duşa giriyorum, çıkıyorum. Bununla kafamı falan sarıyorum işte. Bir sabun var. Pembe. Pembe gönlüm sende. Yani sizde. <laughs> Evet biliyorum komik değildi. Koyalım. Burayı anlatacağım şimdi. Burayı daha çok seviyorum. Burada iki tane bornoz var. İkinci yedek. Birisi yırtılırsa hiç almaya gidemem. Peçete var. Yüzümü siliyorum. Burada kremlerim var. Bu kremimi daha çok seviyorum. Burada yeşil. Burada doğa kokuyor. İşte. Burada yüz maskem var. Burada bununla da duşa giriyorum. Bunda kafamı sarıyorum. Ay yüz maskesi. Burada da peçete var. Krem yani yüzüme bir şey gelirse bu peçeteyle siliyorum. Çok değişik değil mi? Çok değişiktir zaten. Niye çektim tövbe tövbe. Gel oraya senin adını anlatacağız. Sen anlat. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Hav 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 ve hav. V dedi o. V dedi. V dedi. Çok mutluyum. Dedi ki bu iki tane top var burada. Ne alaka bilmiyorum dedi. Burası en sevdiğim bölüm. Yemek ve suyum var dedi. Çekil bakayım oraya. Burada o iki tane oyuncağım var. Biri balık. Balık kediler için ama olsun. Bir tane de sincapım var dedi. Burada en sevdiğim adı ne bunun? Hav hav oyuncak. Evet en sevdiğim oyuncağım var dedi. Burada da yatağım var dedi. Bu masayı da anne Luna misafir geldiğinde büyük masa kullanıyor. Şu masa yerine dedim. O kadar. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Geliyor musun? Ha ha. Sen zaten her yere gel. Kitabımı da alayım. Ya sen benim kafama çık. Kitabımı da okuyorum. Aa, bakın. Bakın ben bunu ne kadar aldım biliyor musunuz? Bakın. Ben bu çaydanlığı 150 yok pardon <clears throat> 350 liraya aldım. Ve bardak seti yoktu. Bardak seti yoktu. Evet, bardağı yoktu. Bunu sadece 350 liraya aldım.
Şimdi üst kata çıkalım. Arkadaşlar bu arada size videonun sonunda kendime kahve yapıp size önemli, çok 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 önemli bir olay anlatacağım. O yüzden videoyu sakın şey yapmadan ilerletmeden düzgünce izleyin. Saniyesinden saniyesine. Benim kitaplarım burada. Neyse. Ay. İlk önce buradan başlayayım. Burada işte King geliyor bazen bize tek başına. Burada onunla oturuyoruz. Kitap okuyoruz. Sohbet ediyoruz. Bu havuz çok severim kendisine. Burada da bir mangal şeysi var. Köz neyse artık. Burası yine burada bir mutfak var. İçecek dolmuş bir saniye. Ah! Sinirlendim. Şunu içeyim. Şunu da içeyim. Oh, bu limonata en sevdiğim. Burada Oreo'cuğumun mamaları var değil mi? Hav hav. Wow! Oreo uçtu. Hav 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 hav. Tövbe estağfirullah. Gel. Burada kıyafet olan var. Bu ikisi aynı mı? Değil. Üstleri aynı da altları. Burası boş. Daha buraya kıyafet getirmedim. Kıyafet. Burada kamera odam, çalışma odam. Dur ya, şunu alacağım. Elim ağrıdı. Koyalım şunu. Aa bakın bu da yeşil. <gasps> Abi ben bugün niye herkese her şeyimle yeşilim ya. Bir de en güzel odaya gidiyoruz. 3, 2, 1. Abicim. Şu odanın güzelliğine bak. Değil mi oraya o? Neyse uzatmayalım. Şimdi Oreo'cum sen çık bakayım. Ha! Arkadaşlar Oreo çok seviyor diye iki tane aynı oyuncaktan aldık. Biz neden bu oyuncaktan iki tane aldık? Hav hav hav. Kıskan çatla patla diyor bana. Şimdi burada kitaplarım var. Teker teker hepsini gösteremem. Çünkü 3 tane var. <laughs> Çünkü 3 tane var. Burada çok sevdiğim, pardon çok sevdiğim değil. Prudence ve Nick'in bana aldığı doğum günümde çok tatlı bir tavşan var. Bu da en sevdiğim oyunun bir karakteri. Bu çekmeceler boş değil mi? Aynen boş. Niye boşlar sorgulamayın, ben de bilmiyorum. Burada doğa kitabım. Burada Toca Life'ın hayat, Toca Life'ın, Toca Boca'nın yapımcısının hayat hikayesi var.
Bu da öyle düz bir kitap işte. Burada da posterler var. Burada da bir tane çiçek var. Burada bir tane çanta var. Çantada ne var? Hiçbir şey. Niye ben bu kadar detay giriyorum? Halının rengi beyaz. <laughs> Neyse. Oraya geliyor musun? Önemli şeyler anlatacağız. Hav. Direkt kafama atla sen zaten. Direkt. Şimdi ben kendime bir tane kahve yapayım. Yapayım. Geleyim sonra. Sana da hiçbir şey yapmayacağım oraya. Ha! Tamam tamam be. Evet arkadaşlar, ben kahvemi yaptım. Rengi biraz farklı. Nedenini söyleyeyim. Biraz mideniz bulanabilir ama ben her gün bunu yapıyorum. Çikolatalı kahve. Evet. Çikolatalı kahve. Gelin hadi. Şimdi oturup anlatacağım. Şuraya bir tane masa çekeceğim ya. Şunu da kaldıracağım. Üf, sinir oldum şu ateşe. <laughs> Çıkamıyorum. Soğukmuş. Evet, çektim masayı. Oraya in bakayım kafamdan. Al bakayım şunu. Şöpürdetme ağzına. Evet, şöpürdetme. Çok güzel bir cümle. Şimdi anlatayım. Şimdi ben bizimkiler Nick, Prudence ve King'e bu isimleri söylüyorum ama onların aslında gerçek isimleri bu değil. Yani gerçek isimleri yani ama ikinci isimleriyle seçelim daha havalı olduğu için. Havalı yani benim akrabalarım havalı olmalı. Onların gerçek adlarını söyleyeyim. Uçu. Prudence'ın adı, yani birinci adı Masal. King'inkini şu an unuttum. O yüzden Nick'in canım yeğeniminkini söyleyeceğim. Canım cananım yeğenimin gerçek yani birinci adı Arda. Arda Nick, Masal Prudence. Evet biliyorum biraz saçma. Yani Mira düşünsün onlara. Mira niye bu kadar saçma isimler koyuyorsun? Aa, pardon. <laughs> Ha, Prudence'ın yine yanlış söyledim. Benim şimdi bir tane Masal diye bir arkadaşım var. Arkadaşımın çocuğu var. Evet, arkadaşımın çocuğu.
Onun o Prudence'a çok benzediği için ben ona sürekli Prudence falan diyorum. Prudence'ın gerçek adı Mia. Prudence, Mia, pardon, Mia Prudence. Nick'inki de Arda Nick. Evet. King'inkini hatırlamaya çalışıyorum. Ha, King Mustafa King. Mustafa Kemal Atatürk diyeceğim sandınız değil mi? Ona saygı, sonsuz saygım var. Ama şimdi bu videomu izlemeyen... Ay kamera uçtu. Ay. Tövbe tövbe. Ben şu kamerayı yapayım. Şu, al sen şunu odaya götür. Hav hav. Uçtun mu ya? Neyse. Bu videomu izlemeyenler benim pişman. Çünkü videonun sonunda söylüyorum bunları. Yani kısaca özet geçeyim. Benim akrabalarım. Canım akrabalarım. Ya anne Mia, ay Mira. Karıştırıyorum bunları da hep ya. Yani babaları, Prudence ve Nick'in babaları. Neydi lan? Ha, Mustafa. Nick'in. Arda. Prudence canım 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 ciğerimin ciğeriminki de Mia. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hemen ye. Bana hiç verme. Hav hav. Hav hav hav. Al tamam. Hav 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 hav. Hav hav hav. Ama sana zararlı bunlar, sevinme. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bitirme bitirme, ben de içeceğim.